Sosyal Günlüğüm kanalından herkese merhaba. Yepyeni bir videoyla tekrardan karşınızdayım. Evet, ortak yazılı konu soru dağılım tablosu ve örneklerini çözmeye devam edeceğiz. Bugün yedinci sınıflarımız için hazırlanmış olan ve yayınlanmış olan örnek soruları hep birlikte çözeceğiz. Biliyorsunuz Milli Eğitim Bakanlığı Ölçme ve Değerlendirme Merkezi Müdürlüğü artık alınan karara göre bir tane sınavı ilçe, bir tane sınavı da yine okul genelinde ortak sınav yapılma kararı alındı. Evet, ilçe genelinde yapılacak olan ortak sınavda birinci yazılı için, evet, birinci üniteden baktığımızda genel olarak alt başlıklar üç, üç, iki ve üç, yani iki ve üçer soru olmak üzere. Kültür ve miras konusunda da ünitesinde de daha doğrusu beşe dört şeklinde olması öngörülmüştür. Okul genelinde ise açık uçlu ve kısa cevaplı sorular hazırlanacak. Hemen hemen her başlık için bir ya da ikişer soru e, sorulması öngörülüyor. Hemen bakalım. Evet, bu sorular nasıl gelebilir? Bu soru örnekleri nelerdir? Evet, birinci sorumuzdan başlayacağız. Kazanıma bakacağız. Evet, Osmanlı Devleti'nin fetih siyasetini örnekler üzerinde analiz eder. Gaza ve cihat anlayışı, istimalet politikası, millet sistemi üzerinde durulur. Osmanlı Devleti'nin fetih siyasetine bir örnek vererek bu siyasetin Osmanlı Devleti'nin büyüyüp genişlemesine etkilerini açıklayınız. Evet, biz kendi isteğimizle burada hangisini alalım? Gaza ve cihat anlayışını alalım. Evet, Gaza İslam dinini korumak ve yaymak için yapılan kutsal savaş. Yine cihat aynı şekilde İslam'ı yaymak için yapılan kutsal savaşa biz bu isimleri veriyoruz. Bunlar da Osmanlı Devleti'nin kısa sürede büyüyüp genişlemesine ve büyümesine neden olmuştur. Zira diğer Anadolu Türk beylikleri gaza ve cihat anlayışı benimsendiği için onlar da yardımcı olacaktır diye bir cevap yazabiliriz. Evet, diğer sorumuza bakalım. Diğer kazanımımız, iletişimi etkileyen tutum ve davranışları analiz ederek kendi tutum ve davranışlarını sorgular. Onur Bey sosyal bilgiler öğretmenidir. Öğrenciler onu çok sever. Çünkü o her sabah öğrencilerin gözlerinin içine bakar ve onlara gülümseyerek günaydın der. Teneffüslerde öğrencilerin sorunlarıyla ilgilenir, onlara hal hatır sorar, onlarla şakalaşır. Öğrencileri konuşurken sözlerini kesmeden ve başka bir şeyle ilgilenmeden onları dinler. Derslerinde hep aynı ses tonuyla anlatmaz, jest ve mimikleriyle dersi monotonluktan çıkarır. Bu parçada Onur Bey'in iletişimi etkileyen tutum ve davranışlardan hangilerini kullandığını yazınız. Evet, tek tek baktığımız zaman, evet, öğrencilerinin gözlerinin içine bakar. Göz teması diye yazacaksınız. Birinci madde göz teması. Evet.
Yine teneffüslerde öğrencilerin sorunlarıyla ilgilenir. Onlar, evet, öğrenciler konuşurken sözlerini kesmez. Başka bir şeyle ilgilenmez. Etkin dinlenme. İkinci maddeyi de etkin dinleme diye yazabilirsiniz. Yine ses tonunu evet etkili kullanma, anlattıklarını jest ve mimikleriyle destekleme. Dört tane madde yazabilirsiniz bu sorunun cevabı için. Diğer kazanıma bakalım. Osmanlı Devleti'nin siyasi güç olarak ortaya çıkış sürecini ve bu süreci etkileyen faktörleri açıklar. Kuruluştan İstanbul'un fethine kadar olan dönemde devletin hüküm sürdüğü yerler ile iskan politikası, askeri, ekonomik ve toplumsal yapı detaya girilmeden ele alınır. Osmanlı Devleti'nin kuruluşu ile ilgili farklı tarihsel yorumlara değinilir. İskanın kelime anlamı yerleştirmektir. Osmanlı Devleti Rumeli'yi fethettikten sonra buralara Anadolu'daki Türk ailelerini getirip yerleştirmiştir. Osmanlı Devleti'nin Rumeli'de fethettiği yerlere Anadolu'daki Türk ailelerini getirip yerleştirme nedenlerini yazınız. Evet, nedenlere tek tek bakalım. bir. Fetihlerde kalıcı olmak. Kısaca söyleyeceğim. iki. Anadolu'da göçebe olarak yaşayan Türkmenleri yerleşik hayata geçirmek. üç. Aralarında kan davası ve anlaşmazlık bulunan Türk boylarını güvenli yerlere yerleştirmek. dört. Yerleşik hayata geçirdiği insanlardan vergi toplamak. Evet, dört tane madde saydık. Diğer sorumuza bakalım. Bireysel ve toplumsal ilişkilerde olumlu iletişim yollarını kullanır. Ben dili nedir tanımlayınız. Ben dilini şöyle tanımlayabiliriz. Ben dili karşılaştırılan durum ve e, durumla karşıdakinin kişiliğine saldırmadan evet kendi duygularımızı ifade etmeye ben dili denir. Örnek verecek olursak, senin ders dinlememen benim motivasyonumu etkiliyor dediğimiz zaman ben dilini kullanmış oluruz. Ama sen hiç ders dinlemiyorsun dediğimiz zaman direkt onun kişiliğine saldırarak sen dilini kullanmış oluruz. Evet, ben dili etkili ve olumlu bir iletişim yolu olarak kullanılır. Evet, diğer sorumuza bakalım. Kazanımımızı önce okuyalım. Medyanın sosyal değişim ve etkileşimdeki rolünü tartışır. Seçilen bir iletişim kanalının T V, internet, akıllı telefonlar ve benzeri bireyler arasındaki iletişim ve toplumsal olarak da kültürü nasıl değiştirdiği ele alınır. Aşağıda verilen akıllı işaretlerin ne anlama geldiğini altlarındaki boşluklara yazınız. Evet, birincisi korku ve şiddet yazacaksınız. İkincisini de evet, genel izleyici kitlesi olarak altlarına yazabilirsiniz.
Evet, diğer sorumuza bakalım. İletişim araçlarından yararlanırken haklarını kullanır ve sorumluluklarını yerine getirir. Özel hayatın gizliliği, düşünceyi açıklama özgürlüğü ve doğru bilgi alma hakkı ile kitle iletişim özgürlüğü arasındaki ilişki ele alınır. Kitle iletişim araçlarına beş örnek yazınız. Evet, gayet kolay bir soru. Gazete, radyo, kitap, dergi ve T V yazabilirsiniz. Bunlar kitle iletişim araçlarıdır. Başka araçları da yine kendiniz yazabilirsiniz. Evet, bakalım. Aynı soru tekrar burada var. Evet, bu parçada Onur Bey'in iletişimi etkileyen tutum ve davranışlardan hangilerini kullandığını yazınız. Az önce çözdüğümüz için direkt tekrara düşmemek adına kısaca özet olarak söyleyeceğim. Evet, iletişimi etkileyen tutum davranışlar. Göz teması kurmak dedi. Göz teması. Yine öğrencinin sözünü kesmeden etkili dinlemek dedik. Ses tonunu olumlu ve etkili kullanma ve konuşmayı iletişimi jest mimikleriyle evet, destekleme diye dört madde ya da beş madde olarak yazabilirsiniz. Diğer sorumuza bakalım. Osmanlı Devleti'nin siyasi güç olarak ortaya çıkış sürecini ve bu süreci etkileyen faktörleri açıklar. Kuruluştan İstanbul'un fethine kadar olan dönemde devletin hüküm sürdüğü yerler ile iskan politikası, askeri, ekonomik ve toplumsal yapı detaya girilmeden ele alınır. Osmanlı Devleti'nin kuruluşu ile ilgili farklı tarihsel yorumlara değinilir. Soruya bakalım. İskanın kelime anlamı yerleştirmektir. Osmanlı Devleti Rumeli'yi fethettikten sonra buralara Anadolu'daki Türk ailelerini getirip yerleştirmiştir. Osmanlı Devleti'nin Rumeli'de fethettiği yerlere Anadolu'daki Türk ailelerini getirip yerleştirme nedenlerini yazınız. Evet, buna benzer bir soru vardı. Birincisi fetihlerin kalıcı olmasını sağlamak. İkincisi göçebe olarak yaşayan Türkmenlerin yerleşik hayata geçmesini sağlamak. Üçüncüsü kan davası ve anlaşmazlık olan Türk boyları arasında bir e, mesafe bırakmak, güvenli yerlere götürmek. Dördüncüsü de evet, göçebe olarak yerleşik hayata geçenlerden maddi olarak bir kazanç yani vergi almak diye maddelendirebiliriz. Evet, kazanım yedi iki iki Osmanlı Devleti'nin fetih siyasetini örnekler üzerinde analiz eder. Gaza ve cihat anlayışı, istimalet politikası, millet sistemi üzerinde durur. Osmanlı Devleti'nin ele geçirdiği yerlerde halkın inançlarına asla dokunmazdı. Devletin topraklarında yaşayan insanlar ister Müslüman ister gayrimüslim olsun Osmanlı Devleti'nin vatandaşı sayılırdı. Osmanlı Devleti Müslümanlara verdiği birçok hakkı gayrimüslimlere de vermişti. Bu fetih siyasetinin yararlarını yazınız. Evet, istimalet yani hoşgörü. Birincisi fethettiği yerlerde kalıcı olmuştur. İkincisi fethettiği yerlerde gayrimüslimlerin gönüllerini almıştır. Üçüncüsü onlardan belli bir süre vergi almayarak inançlarına, geleneklerine, göreneklerine dokunmayarak yine onların sempatisini kazanmak diye maddelendirebiliriz istimalet politikası. Evet. Bireysel ve toplumsal ilişkilerde olumlu iletişim yollarını kullanır. Ben dili nedir tanımlayınız. Az önce yine buna benzer bir soru vardı. Ben dili karşıdakini kırmadan karşılaşılan olayla kendi duygularını ifade etmektir diyebiliriz. Karşıdaki kişinin kişiliği değil, davranışı eleştirilir. Böylece karşıdakiden tepki gelmez. Evet, ben diline geçelim. Evet, akıllı işaretlerle ilgili bir soru vardı. Yine bunu hızlıca geçelim. Korku ve şiddet dedik birincisi. İkincisi de genel izleyici kitlesi adı verilir bu akıllı işaretlere. Bunlara bakarak evet, herkes kendine göre o programı izleyip izlememeye karar verir ya da yaşına uygun olup olmadığını anlar. Böylece gerekli tedbirleri almış olur. Diğer soruya geçelim. Kazanım yedi bir dört iletişim araçlarından yararlanırken haklarını kullanır ve sorumluluklarını yerine getirir. Özel hayatın gizliliği, düşünceyi açıklama özgürlüğü ve doğru bilgi alma hakkı ile kitle iletişim özgürlüğü arasındaki ilişki ele alınır. Kitle iletişim araçlarına beş örnek yazınız. Evet, yine basit bir soru, az önce söyledik. Gazete, radyo, kitap, dergi, televizyon, internet, istediğiniz beş tanesini yazabilirsiniz. Diğer soruya bakalım. Osmanlı Devleti'nin siyasi güç olarak ortaya çıkış sürecini ve bu süreci etkileyen faktörleri açıklar. Kuruluştan İstanbul'un fethine kadar olan dönemde devletin hüküm sürdüğü yerler ile iskan politikası, askeri, ekonomik, toplumsal yapı detaya girilmeden ele alınır. Osmanlı Devleti'nin kuruluşu ile ilgili farklı tarihsel yorumlara değinilir. Osmanlı Devleti'nde bin dört yüz iki bin dört yüz üç yılları arasında yaşanan Fetret Devri ile ilgili bilgi veriniz. Evet, bilgi verecek olursak maddeler halinde öncelikle bin dört yüz iki ve bin dört yüz on üç yıllarını kapsar. bin dört yüz üç yılında Yıldırım Bayezid'in hayatını kaybetmesiyle Fetret duraklama devri dediğimiz devir başlar. Yine Yıldırım Bayezid'in oğulları arasında on bir yıllık taht kavgası diye adlandırılır. Başka bir madde, Osmanlı Devleti dağılma tehlikesi geçirmiştir bu süreçte. Son maddede evet, Çelebi Mehmet diğer kardeşlerini İsa, Musa ve Süleyman'ı yenerek yeniden Osmanlı Devleti'nin ikinci kurucusu diyerek anılır. Evet, bu kadar madde yeterli olacaktır. Evet, diğerine bakalım. Osmanlı Devleti'nin fetih siyasetini örnekler üzerinde analiz eder. Gaza ve cihat anlayışı, istimalet politikası, millet sistemi üzerinde durur. İstimalet politikasının tanımını yapınız. Evet, yukarıda yine değinmiştik. İstimalet politikası Osmanlı Devleti'nin fethettiği yerlerde oranın inancına, gelenek göreneklerine müdahale etmemesi, baskı kurmaması, belli bir süre vergi almaması, Orada yaşayan insanların kalplerini kazanarak kalıcı bir evet, e, siyaset, kalıcı bir fetih izleme politikası diyebiliriz. Evet, beni sabırla dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone olup destek vermeyi unutmayın.